Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından biri olan yirmi üç derece ekranlarından herkese merhabalar. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla nerede mi konuşuyoruz? yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşuyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından biri olan yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitimci Sakin Öner. Sakin Hocam, değerli hocam hoş geldiniz.
Merhaba Sayın Aybek. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
İyisiniz. Sağ olun.
Gayet iyiyim Sakin Hocam. Sizi gördükçe her zaman Türkiye'nin eğitimi adına daha da umutlanıyorum. Hocam bugün sizinle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Büyük Önder Atatürk'ün eğitim ve kültür devrimini konuşmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Ben sizi çok önemsiyorum. Sizin gerek akademik altyapınız, sahadaki görev almanız, bürokrasiye hakimiyetiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Hocam isterseniz şuradan başlayalım. Atatürk'ün eğitim ve kültür vizyonu nasıl oluştu Sayın Öner?
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz çok okuyan bir insandı. Ve çok yönlü okuyan bir insandı. Bir kültür ve düşünce adamıydı. Dolayısıyla küçük yaştan itibaren lise yıllarında başlayan ve daha sonra hızla devam eden, savaş meydanlarında bile süren bir, bir kitap okuyucusu ve aynı zamanda e, bir kültür insanıydı. Şimdi onun hakkında yapılan doçentlik tezleri var, şeyleri var. Şimdi sekiz yüz yetmiş dokuz tane tarih kitabı okuduğu yapılan tasnife göre, beş yüz otuz beş edebiyat kitabı, üç yüz doksan yedi dil bilim kitabı, yüz doksan yedi siyasal bilgiler kitabı, yüz doksan beş güzel sanatlar, yüz otuz dokuz ekonomi, yüz altmış dokuz hukuk, yüz dört pozitif bilimler kitabı, yetmiş beş felsefe ve sosyoloji kitabı, yüz bir de eğitim öğretim kitabı okumuş bir insan.
Yani kendi altyapısını kendisi hazırlamış. Fakat çok iyi tarih bilen bir kişi olarak Türk tarihini de yakından değerlendirilmiş. Özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren başlayan, Lale Devri'nden itibaren başlayan ve daha sonra özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra da hızla Tanzimat'ın ilanından sonra gelişen bir modernleşme akımının, e, yakından takip etmiş. Tabii o zaman Osmanlı döneminde Avrupa deyince Fransa anlaşılıyor. Onun için zaten, e, Avrupalılaşan, modernleşen ailelere Frankleşti, Frankleşti deniyor. Frank, Fransızlar için kullanılan bir sıfat. Şimdi ve dolayısıyla Fransız kurumları örnek alarak yapılan bir, e, modernleşme çalışması var. Bunu söylememin sebebi şu. Atatürk bunlardan ilham alıyor ama Atatürk'ün yaptığı şey, Atatürk milli bir modernleşme modeli, Türkiye'ye özgün bir modernleşme modelini ortaya koyuyor.
Nedir hocam?
Yani açıkçası Osmanlı dönemi modernleşmesi biraz Fransız taklidi bir modernleşme. Yani milli değil ama Atatürk'ün yaptığı kültür ve dil devrimi, edebiyat devrimi, ondan sonra eğitim devrimi tamamen kendi milli ihtiyaçlarımıza göre ve milli şartlarımıza göre belirlenmiş bir eğitim. Atatürk bunları takip ediyor. Atatürk'ün ikinci e, eğitim ve kültür vizyonunu besleyen ikinci unsur, özellikle Tanzimat'tan sonra başlayan Fransız ihtilalinin getirdiği bazı temel kavramlar var. İşte demokrasi, cumhuriyet, insan hak ve özgürlükleri e, gibi e, kavramlar var.
Evet, evet.
Bir arada vatan, millet gibi e, bazı ulvi kavramlar ve bundan sonra da Osmanlı aydınları da özellikle bu Fransız e, ihtilalinin getirdiği devrimci fikirlerle özellikle Osmanlı İmparatorluğu'ndaki azınlıklarda başlayan milliyetçilik çalışmalarının ortaya çıkmasıyla bilhassa Balkanlarda başlayan ve yavaş yavaş Osmanlı Devleti'nin e, parçalanmasını ve bağımsız küçük devletlerin kurulması sürecini Atatürk bizzat içinde yaşayan bir Balkan çocuğu olarak, Selanik doğumlu bir Türk çocuğu olarak yakından görmüş ve bu da onda e, milli his ve duyguların küçük yaşlarda gelişmesini sağlamış. Atatürk'ü etkileyen ikinci faktör de bu bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat devriminden sonra başlayan Şinasi Namık Kemal Ziya Paşa ile başlayan, daha sonra Abdülhamit'le, Ahmet Mithat Efendi ile Ahmet Cevdet Paşa, Ahmet Vefik Paşa gibi e, Şemsettin Sami, e, Süleyman Paşa, e, Ali Suavi gibi e, E, değerli Türkiye'nin dili, tarihi, edebiyatı, kültürü ve geleceği üzerine fikir üreten kişilerin de etkisiyle özellikle ikinci Meşrutiyet'ten sonra hızlanan bu milliyetçilik akımından ve batıcılık akımından da etkilenerek, çünkü dört tane akım var Osmanlı'nın son döneminde toplumda tartışılan, aydınlar arasında tartışılan. Birincisi Osmanlıcılık siyasetiydi. Osmanlı Devleti işte o Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik fikirlerinin azınlıklarda bölünmeye engel olması için Osmanlıcılık siyasetini benimsediler. Hangi etnisiteye veya hangi dine, mezhebe mensup olursa olsun Osmanlı Devleti'ni oluşturan bütün toplumların bir bütün olduğunu savundular. Fakat bu siyaset bir müddet sonra iflas etti. İşte ilk önce bin sekiz yüz otuzlu yılların başında Yunanistan'ın Osmanlı topraklarına ayrılması ve daha sonra diğer toplumlarda e bir de bunun arkasına bu defa dediler ki hiç olmazsa e, gayrimüslim azınlıklar Osmanlı toplumundan kopuyor. Bu sefer onları Müslüman olan şeyleri, toplulukları, Osmanlı İmparatorluğu içindekileri bir bütün olarak görelim. İslamcılık siyasetini öne getirdiler. Fakat bir müddet sonra baktılar ki başta Arnavutluk Müslümanları olmak üzere Makedonya Müslümanları olmak üzere onlar da azınlık e, milliyetçiliğini benimseyerek Osmanlı Devleti'ne baş kaldırdılar ve isyanlar çıkardılar. Balkan komitacıları özellikle Türklere, Müslümanlara çok büyük eziyetler etti. İşte bunlar da görünce artık o siyaset de yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Özellikle Abdülhamit döneminde bu siyaset, İslamcılık siyaseti çok uygulandı. Fakat neticede e, bunun da e, Türkiye için bir çıkış yolu olmadığı görüldü. Bu arada iki cereyan vardı. Birisi milliyetçilik alanında işte Türkçülük akımı başladı.
Hı hı.
E, bir, özellikle ikinci meşrutiyetten sonra biraz ortaya çıkan o serbestlik ortamında, hürriyet ortamında e, birçok milliyetçi teşekküller, kuruluşlar kuruldu, dergiler yayınlandı ve fikir adamları yetişti. İşte Ömer Seyfettinler, Ziya Gökalpler, Yusuf Akçuralar ve bir de batıcılık zihniyeti.
Sakin hocam. Sa- Sakin hocam. Değerli hocam.
Efendim buyurun.
Sakin hocam, beni duyuyor musunuz değerli hocam?
Duyuyorum, duyuyorum, buyurun.
Harikasınız.
Duyuyorum.
Hocam o kadar değerli şeyler anlatıyorsunuz ki şu an bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor.
Evet.
Atatürk'ün eğitim ve kültür vizyonunun nasıl oluştuğunu ben size sordum.
Evet.
O dönemin konjonktüründen bahsettiniz.
Evet.
Bunu etkileyen akımlardan bahsettiniz ama e, bizim programın formatı gereği programın yirmi beş dakika olduğunu düşününce ben derinliğinizden de olabildiğince üst düzeyde yararlanmak istiyorum. Şöyle bir soru sorayım size hocam.
Peki.
Belki, belki buraya da bağlarsınız.
Buyurun. Tabii.
Atatürk'ün bu, bu şekilde oluşan eğitim ve kültür vizyonunun e, bir eğitim politikası oluşturdu nihai noktada.
Tabii, tabii.
Atatürk'ün eğitim politikasının esasları nelerdir Sayın Öner?
Evet.
Şimdi Atatürk'ün eğitim es- politikasının esasları birinci maddesi milli bir eğitim olması. Eğitimin milliliği.
Hı hı.
E, çünkü Osmanlı Devleti altı yüz yirmi üç yıllık hayatı içerisinde bir milletler mozaiğiydi. Yani üç kıtada on bir buçuk milyon kilometre karelik bir mesafede yüzlerce etnisitenin bir arada olduğu, bütün dinlerin hemen hemen e, iç içe bulunduğu bir mozaikti Osmanlı Devleti. Bu mozaikten yeni bir devlet ortaya çıkarabilmek için önce millilik esaslı eğitim ancak bunu sağlayabilirdi. Eğitim milli olmalıydı. Atatürk'ün birinci şey esası bu. Yani Atatürk yeni bir kimlik inşa etti. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak Türk milleti diye bir kimlik inşa etti.
Hı hı.
Bu kimliğin inşasında en önemli görev eğitim kurumlarına düşüyor, öğretmenlere düşüyor. Bunun için eğitim milli olmalı. Birincisi bu Atatürk'ün. İkincisi öğretim birliği. Şimdi belki daha sonra sorarsınız, yani bu öğretim birliği de işte Tevhid Tedrisat Kanunu ile ortaya kondu.
Tevhid-i tedrisatı mı değerli Sakin Hocam?
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim.
Peki hocam, Sakin Hocam, e, hazır bununla şeyi de açıklar mısınız birlikte?
Atatürk, evet,
Bu Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun amacı ve önemini de açıklayıp öyle geçelim mi diğer kısma uygun görürseniz?
açıklayayım. Şimdi özellikle on dokuzuncu yüzyılın başından ikinci Mahmut devrinden itibaren modern eğitim kurumları kurulmaya başladı. Biraz önce de belirttiğim gibi Fransız eğitim sistemi örnek alınarak ilkokullar, ortaokullar, rüştiyeler, o günkü adıyla rüştiye, ilkokullar, iptidai mektepleri, liselerde daha sonra bin sekiz yüz yetmişli yıllardan sonra e, yüksek okulların bünyesinde, çünkü daha önce Rüştiye Mektebi mezunları e, doğrudan doğruya yüksek okullar öğrenci veriyorlardı. Fakat bir müddet sonra bunların yetersiz olduğu görülerek bu okullar şey yapıldı. Yalnız Osmanlı Devleti padişahlar özellikle dini tarikatlardan, cemaatlerden ve dini kesimlerden gelecek tepkileri önlemek için daha önce devam eden klasik eğitim kurumlarını, yani geleneksel eğitim kurumları, medreseleri, sıbyan mekteplerini kapatmadılar. Onlar da devam ediyor ve bu arada modern eğitim kurumları da devam ediyor. Modern eğitim kurumlarında yabancı dil öğretiyor ve bütün modern eğitim kurumlarında okuyan bütün öğrenciler hem ilk, orta, lise hepsi Fransızca vasıtasıyla Latin alfabesine de hakim yani, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bu şimdiye kadar pek üzerinde durulmayan bir konu. Yani Cumhuriyet'e geldiğimiz zaman bütün Osmanlı aydınları çok iyi Fransızca öğrenmiş oluyorlar ve hepsi de Latin alfabesini biliyorlar. Onun için bizim harf inkılabında Latin alfabesine geçtiğimiz onun için biraz daha kolay oldu. Bütün askerlerimiz, subaylarımız askeri okullarda çok iyi Fransızca biliyorlar.
Lozan'a giden hiçbir kişiye, yirmi iki tane delegeye hiçbirine Fransızca biliyor musun diye sorulmadı. Hepsi tıkır tıkır Fransızca konuşuyorlardı. Bütün şeylerimiz o zaman.
Evet, evet.
E, şimdi bu konuda şunu söyleyeyim. Şimdi Osmanlı döneminde Cumhuriyet'e kadar, hatta bin dokuz yüz yirmi üçe kadar iki türlü şey vardı. E, eğitimle ilgili bakanlık vardı. O zamanki adıyla nazırlık veya nezaret.
Hı hı.
Bir Şeriye ve Evkaf Nezareti dediğimiz geleneksel eğitim kurumlarının bağlı olduğu, medreselerin bağlı olduğu bir bakanlık vardı. Bir de Maarif Nezareti dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yerini tutan bin sekiz yüz elli yedide kurulan, e, bakanlık vardı. Oraya da modern eğitim kurumları bağlıydı.
Peki Sakin Hocam, bu bir çift başlılığa, bu bir çift çift başlılığa, çok başlılığa, karmaşaya yol açmıyor mu?
Modern eğitim kurumları. Çift, çift baş tabii. İşte olay zaten onun için Atatürk, e, şey yaptı. Zaten Atatürk'ün bakın, e, halkın cehaletini yenebilmek için ilk yapılacak adımın eğitim alanında olacağını bildiği için daha Sakarya Savaşı olmadan önce Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın en yoğun olduğu dönemde iki bin yirmi bir şey, bin dokuz yüz yirmi bir Temmuz ayında şeyi topladı biliyorsunuz ve bir hafta süreli, yani öyle üç gün beş gün değil, bir hafta, hatta iki hafta planlanmıştı.
Eğitim Kongresi. Eğitim Kongresi.
Fakat savaş dolayısıyla aşağı indirdi. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey dedi ki isterseniz erteleyelim. Kesinlikle kabul etmedi. Siz dedi Ankara'da bunu düzenleyin. Ben de geleceğim. Oraya hem bayan öğretmenler hem erkek öğretmenler iki yüz civarında eğitimci, üst düzey eğitimci oraya geldi ve Atatürk de bizzat katılarak açış konuşması yapıp orada geleceğin eğitim politikası nasıl olması gerektiğini orada esaslarını ortaya koydu. Bir defa Atatürk'ün eğitim şeyinde birincisi çağdaşlık, çağdaş bir eğitim olacak.
Hı hı.
İkincisi laiklik. Yani din devlet işlerine karışmayacak. Çünkü o döneme kadar bütün yapılan ileri, ilerici adımların hepsi maalesef e, din uleması tarafından engellenmiştir. Bakın size enteresan bir şey söyleyeceğim. Belki bu konu hiç gündeme gelmedi.
Lütfen, lütfen. Dinliyoruz.
Sultan Abdülhamid'in e, tahttan düşürüldükten sonra hatıralarını yazdı Abdülhamid. Ve bunlar Fransızca da çevrildi. Bu hatıralarının yüz doksan ikinci sayfasında diyor ki aslında Türk milleti geri zekalı bir millet değil. Ama okuma yazmayı az öğrenen insan olmasının tek sebebi bu kullanılan alfabenin şey olması, zor olmasından kaynaklanıyor dedi. Onun için dedi gerekirse Latin alfabesine geçilebilir ama bu ulema varken diyor, aynen böyle bu ulema varken diyor biz modernleşmeyi yapamayız, yani tam olarak bir modernleşme yapamayız diye Abdülhamit söylüyor bunu yani kendisi.
Hı hı, hı hı.
Zaten Abdülhamid'in şu özelliği var. Abdülhamid'in tabii özellikle Osmanlı Devleti ayakta tutabilmek için o zamanki milliyetçi ve vatansever insanlara çok baskı yapmış. Onlara çok zulmetmiş, sürgün etmiş filan. Fakat Bu arada çok sayıda da modern eğitim kurumu açılmıştır onun döneminde. Onu da belirteyim.
Peki Sakin Hocam, Sakin Hocam, önemli bir nokta.
Yani bugün Abdülhamitçi geçenler onu tanımıyorlar. Buyurun.
Sakin Hocam, önemli bir noktanın altını çizdiniz. Şöyle bir soru sorayım ben size o zaman tam bu noktada.
Buyurun.
Çünkü son on dakikamız. Peki harf devrimi niçin yapıldı o zaman?
Evet.
Harf devrimi niçin yapıldığını da açıklar mısınız tam bunun yeri gelmişken?
Şimdi aslında harf devrimi Osmanlı aydınlarında bin sekiz yüz altmış yılında başladı. bin sekiz yüz altmışta bin, Münif Paşa ilk defa bunu gündeme getirdi.
Evet, evet.
Sonra Maarif Nazırı da oldu o zat. E, bu arada Azerbaycan Türkçesi, Türk, Türkiye'si, Azerbaycan'daki modern edebiyatı kuran Mirza Fethali Ahundzade de yine bin sekiz yüz altmış üçte Türkiye'ye gelip bir e, alfabenin ıslahı ile ilgili bir, yani değiştirilmesi, yenilenmesi, bazı de-, değişiklikler yapılması için konuyu getirdi. Maalesef e, biz onları tartışıldı ama dediğim gibi hep ulema korkusundan gündeme getirmedi, sonuç alınamadı. Şimdi daha sonra bin dokuz yüz on birde e, ıslah-ı huruf diye, yani de, harflerin değiştirilmesi, geliştirilmesiyle ilgili dernekler kuruldu ve bin dokuz yüz yirmi üçün başında Şubat ayında yapılan birinci İktisat Kongresi'nde bu konu gündeme getirildi. Fakat e, o zamanki <laughs> toplantı başkanı Kazım Karabekir Paşa İslam ülkesinde birliği bozar diye harf inkılabının da karşı çıktı. Sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte mecliste Şükrü Saraçoğlu gündeme getirdi ve en son bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de bir yapılan birinci Uluslararası Türkoloji Kongresi'nde on yedinci oturumda karar verildi. Bütün Türk dünyasındaki ülkeler arasında Latin alfabesine geçilsin diye şey yapıldı. Fakat e, bu büyük tartışmalara sebep oldu. Daha sonra Rus hükümeti buna izin vermedi. Tam aksine kendi alfabesine, Kiril alfabesine geçirdi ve her Türk topluluğuna da ayrı Kiril alfabesi şey yaparak onlar arasındaki birliğin, e, tesanütün, dayanışmanın sağlanmamasını gerçekleştirdi. Atatürk bunları gördükten sonra en son bir uygulama daha yaptı. E, bu Osmanlıca öğrenme kursları açtı.
Nedir hocam?
bir milyon öğrenci katıldı. Ancak elli altmış bini başarılı olabildi yıl sonunda. Çünkü zor yani, şey değil. Çünkü bir harfin üç dört tane karşılığı var. Okurken ancak cümlenin akışına göre, anlamına göre bir okuyabiliyorsunuz. Ama doğru mu okudunuz, yanlış mı okudunuz belli değil. Onun için Atatürk bin dokuz yüz yirmi sekiz ortamı iyice hazırladıktan sonra toplumu bu gelişmeleri de göz önüne alarak bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde harf inkılabını yaptı ve yirmi, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde de yirmi dört gün sonra millet mekteplerini açarak bütün Türkiye'de şey yaptı ve bir yıl içinde bir buçuk milyon insanı okur yazar haline getirdi. Size burada şunu söyleyeceğim. Şimdi Atatürk Cumhuriyet'e geldiğimiz zaman on üç milyon insanımızın on bir milyonu köylerde yaşıyor. Yani yüzde seksen beşi.
E, erkeklerde yüzde yedisi, kadınlarda binde dördü okur yazar.
Maalesef.
Ancak yüzde biri, bütün bunların hepsinde yüzde biri yazı yazabiliyor. Diğerleri okuyor ama yazı yazamıyor. Onu da söyleyeyim. kırk bin köyün,
Sakin, Sakin hocam, böyle bir tablonun ortasında son beş dakikamız Mustafa Kemal Atatürk, yani harf devriminin geldiği bir coğrafya, cehalet en üst noktada, okuma yazma oranları altta.
evet,
Atatürk'ün eğitim ve kültür vizyonunun nasıl oluştuğuna bir girdik. Ardından Atatürk'ün eğitim politikasının esasları dedik. Tevhid-i tedrisatı niye çıkardı dedik.
evet,
Harf devriminin nedeni. Hocam kısaca aslında çok şey sormak istiyorum size.
evet.
Ee, kısaca Atatürk eğitim ve kültür alanında hangi devrimleri yaptı? Bir kısaca özetlerseniz köy enstitüleriyle bitirmek isterim.
Şimdi tamam, hay hay.
Son beş dakikamız.
Şimdi ilk devrimi Tevhid Tedrisat Kanunu. Hemen Cumhuriyet'in dördüncü ayında üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Arkasından Amerika'dan John Dewey'i getirdi, eğitim filozofu, Columbia Üniversitesi'nde bin dokuz yüz yirmi dörtte Türk eğitim sistemini inceletti ve iş, iş ve eğitimin bir arada yapıldığı, e, ve köylerin modernleşmesine yönelik bir okul modeli, öğretmen modeli tavsiye edildi ve daha sonra bu fikirler şeyi de hazırladı.
John Dewey.
Çünkü John Dewey geldiği zaman onun yardımcılığını Hasan Ali Yücel'le asistanlığını İsmail Hakkı Tonguç yaptılar, biliyor musunuz? Onunla beraber. Üç buçuk ay gezdikten sonra rapor yazdı verdi.
İlginç.
Sonra aynı yıl Türkiyat Enstitüsü kurularak Türk dili, edebiyatı, kültürü konusunda çalışmaların merkezi Türkiye haline getirildi. Daha önce Avrupa'daydı bu merkezler. Viyana'da, Paris'te, ondan sonra şeyde, Danimarka'da, Moskova'daydı. Türk, o tarihten sonra gerçek yerine getirdi. Türkiye'ni, Türkiye'yi Türkiyat, Türkoloji çalışmalarının merkezi yaptı. Sonra Harf İnkılabı bu kültür devrimlerinin en önemlisi. bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarih Kurumu'nu kurdu. bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dil Kurumu'nu kurdu. Yani Atatürk'ün ondan sonra bin dokuz yüz otuz ikide yine Halk Evleri kuruldu biliyorsunuz. Halk Evleri de halkın, yetişkinlerin kültür sanat konularında yetişmesi için çalıştı. E, ve bu arada konservatuvarlar kuruldu. E, şeyler yapıldı. Halk tiyatroyla, ondan sonra müzikle tanıştı. Daha önce biliyorsunuz Türk musikisi bile bir ara şeydi.
Evet, evet.
Ve kadınlara en önemli devrimlerinden birisi kadınlara siyasi haklar bin dokuz yüz otuz dörtte seçimlere katılma şey yapıldı. Üniversite reformuyla çağdaş bir üniversite bin dokuz yüz otuz üçte geçildi. Almanya'dan getir-, getirilen bilim adamlarıyla gerçekten modern bir üniversitenin kuruluşu sağlandı. bin dokuz yüz otuz üçe kadar üniversitemiz yoktu. Bir tek şey yüksekokul vardı. İstanbul Darülfünun'uydu o zamanki adı.
İstanbul Üniversitesi haline dönüştürüldü. Oradaki yetersiz olan hocaların yerine Almanya'dan gelen, o İkinci Dünya Savaşı'na kaçan bilim adamları Atatürk'ün öngörüsüyle İstanbul'a getirilerek üniversiteye yerleştirildi.
Hı hı.
Ve arkasından da en büyük şeylerden birisi köy enstitülerinin kuruluşu oldu. Köy enstitüleri çünkü o John Dewey'nin de söylediği gibi aynı zamanda orada yetişen çocuklar, öğretmenler hem köy çocuklarının eğitimini verecek hem de aynı zamanda yetişkinlere de yet-, yet-, eğitim vererek onları çeşitli alanlarda, bölgelerde geçerli olan mesleklere göre yönlendirecek, onlara modern tarımı, modern inşaatı öğretecek insanlar olarak yetiştirildi. Yani yüzde elli kültür dersleri, yüzde elli de uygulamalı dersler yetiştirildi.
Sakin hocam, Sakin hocam sizden Sakin hocam sizden, e, hazır köy enstitüleri demişken siz köy enstitüleriyle bağımsız bir program sözü alalım.
Buyurun.
Siz ne zaman uygun olursanız emrederseniz biz hazırız yirmi üç derece olarak.
Oldu, tamam, hay hay. on yedi Nisan, yanlış hatırlamıyorsam on yedi Nisan kuruluş yıl dönümü.
O Evet, evet.
on yedi Nisan'da yapabiliriz.
Siz ne zaman uygun görürseniz hocam şu an bizi yüz bin çok mutlu olurum.
Başlı başına program yapalım.
Ben sizden haber bekliyorum. Son iki dakikamız, e, yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi bizi izliyor.
İnşallah.
Şu soruyla bitirelim. Siz bitirdiğiniz anda bitireceğim. Köy enstitülerinin kurulmasında Atatürk'ün yeri nedir? Onunla bitireceğiz son iki dakikamız.
Atatürk yani bu köy, köydeki çocukların eğitimine çok önem vermiş. Özellikle şehir okullarından yetişen öğretmenlerin köylere gitmek istemediğini görerek köy çocuklarının e, modern eğitim kurumlarında e, modern imkanlarla yetiştirerek ve eğitimle iş, işi, üretimle işbirliği, üretimle eğitimin işbirliğini sağlayan eğitim okulların kurulmasını istemiş. Bunun için de çalışmalar Atatürk döneminde başlamış aslında. Köy enstitülerinin çalışması bin dokuz yüz otuz beşte başlamıştır. bin dokuz yüz otuz yediden sonra hızlanmış. Kanunu bin dokuz yüz kırkta çıkmasına rağmen ilk şeyler bin dokuz yüz otuz sekiz otuz dokuzda açılmaya başlamış.
otuz yedide.
E, şimdi onların şeyleri de var ama şimdi işi uzatmayalım.
Hı hı.
Ama köy enstitüleri, köy enstitülerinde e, zeki olan köy çocukları okula getirilerek orada yüzde elli kültür dersleri, yüzde elli uygulamalı derslerle, bir de şu var, merkezi bir eğitim sistemiyle değil, yerel eğitim sistemine göre, yani her bölgenin ihtiyacına göre ilgili dersler müfredata konmuş.
Onu bağımsız programda yaparız.
Yani arıcılık varsa o bölgede arıcılık dersi, ipekçilik varsa ipekçilik dersi, hepsinde kitapları var, şeyleri var.
Hı hı.
Çok modern bir şekilde. Ayrıca kültür sanat etkinlikleriyle orada çağdaş bir öğretmen yetiştirilmiş. Ama bundan tabii bazı kesimler rahatsız olmuş ve neticede bu okullara son vermiş.
Maalesef.
Eğer bunlar yaşasaydı Türkiye çok modern, güzel köylerimize sahip olurdu. Böyle modern, kalkınmış köylerimiz olurdu.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için Sakin Hocam.
Ben teşekkür ederim. Size sağ olun. Teşekkür ederim. Peki.
Sağ olun.
İyi akşamlar diyorum.
Evet.
Bütün dinleyicilerimize saygılar sunuyorum hepsine.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili yirmi üç derece izleyicileri, son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci Sakin Öner ile Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk'ün eğitim ve kültür devrimini konuşmaya çalıştık. Atatürk'ün eğitim politikasının esasları nelerdir? Bunu detaylarıyla ele almaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.